Amcacığım, Sokak T V kanalına hoş geldiniz. İsminiz nedir?
Ahmet.
Ahmet amcacığım, e, buradan birisine seslenecek olsan kime ne söylemek istersin?
Ne abim?
Yani buradan kameradan birisine sesleneceksin. Kime ne söylemek istersin?
Vallahi Tayyip'ime.
Ne söylemek istersin?
Tayyip'im başarılar dilerim.
Evet.
Allah Allah ona ömür versin.
Amin. Peki Ahmet amcacığım, Konya'yı üç kelimeyle tarif eder misin?
Vallahi Konya'mız her yönden iyi. Her şeyi var.
Hı hı.
Sonra e, pahalı da değil, ucuz yani.
Evet. Yani yaşanılacak şehir aslında.
Evet.
Doğru.
Ben de Konyalıyım.
İyi maşallah. Konya'nın neresi Ahmet amcacığım?
Merkez.
Merkez. Ahmet amcacığım, e, bu savaşlar var biliyorsunuz. Yani şu an Suriye hareketimiz var.
Evet, evet.
Bu ba- barış hareketi hakkında ne düşünüyorsun?
Allah İnşallah muvaffak oluruz.
İnşallah.
Allah onlara yardımcı olsun, Mehmetçiklerimize.
Amin.